Gizlilik perdesiyle örtülü Sovyetler Birliği, soğuk ve acımasız bir karanlığa tanık oldu. Vatandaşlarını kemiklerine kadar donduran bir karanlık, insanların ruhlarına işledi. Dehşetin eş anlamlısı haline gelen bir isim, Andrei Çikatilo, akıl almaz bir zulmün yüzü oldu. Onun işlediği suçlar, insan aklının sınırlarını zorladı ve korkunun yeni bir tanımını yaptı. on yılı aşkın bir süredir devam eden terör saltanatı, ulusun ruhunda silinmez bir yara bıraktı. İnsanlar her an bir sonraki kurban olma korkusuyla yaşadı. Çikatilo yalnızca bir katil değildi, savunmasızları avlayan, pastoral manzaraları korkunç suç mahallerine çeviren bir canavardı. Bu, Rostov kasabının hikayesi. Suçları, ne kadar korkunçsa o kadar çoktu ve hiçbir açıklamaya meydan okuyordu. elli iki doğrulanmış kurban, ancak gerçek sayı tüyler ürpertici bir gizem olarak kaldı. Erkekler, kadınlar, çocuklar, hepsi onun doyumsuz kan susuzluğunun kurbanı oldu. Sovyetler Birliği'nin karanlık günlerinde bu korkunç gerçek, halkın zihninde derin izler bıraktı. Zaten kendi iç mücadeleleriyle boğuşan Sovyetler Birliği, kendisini korkunç bir gerçekle karşı karşıya buldu. Aralarında bir canavar dolaşıyordu. Bu canavar, toplumun her kesiminden insanları hedef aldı ve korku her köşeye yayıldı. Çikatilo'nun işlediği suçlar, Sovyetler Birliği'nin karanlık tarihine kazındı ve asla unutulmadı. on altı Ekim bin dokuz yüz otuz altı, Andrei Çikatilo'nun kaosun eşiğindeki bir dünyaya gelişini simgeliyordu. Bu tarih, sadece bir doğum günü değil, aynı zamanda karanlık bir kaderin başlangıcıydı. Ukrayna'nın Yabluchne köyünde doğan Çikatilo'nun bebekliği, Joseph Stalin'in zorla kıtlığının dehşetleriyle aynı zamana denk geldi. Bu, Ukrayna kırsalını kasıp kavuran yaygın bir açlık dönemiydi. Stalin'in politikaları milyonlarca insanın açlıktan ölmesine neden oldu. Bu kıtlık, Ukrayna'nın her köşesinde hissedildi ve Çikatilo'nun ailesi de bu trajediden nasibini aldı. Açlık, genç Çikatilo'nun ruhunda silinmez bir iz bırakarak erken bir arkadaş oldu. Açlık, sadece fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik bir yara açtı. Genç Çikatilo, sürekli bir açlık ve yoksunluk hissiyle büyüdü. Sanki kıtlık yetmezmiş gibi, İkinci Dünya Savaşı patlak verdi ve çocukluğunun üzerine uzun bir gölge düşürdü. Savaşın vahşeti, sürekli korku ve masumiyet kaybı, genç çocuğun dünya algısını daha da çarpıttı. Savaşın getirdiği yıkım, Çikatilo'nun zihninde derin yaralar açtı. Her gün bombaların sesiyle uyanmak, onun için sıradan bir hale gelmişti. Bazıları daha da karanlık bir sırrı fısıldıyordu. Ağabeyinin kıtlık sırasında kaçırılıp yamyamlık edildiği hikayesini.
Bu hikaye, Çikatilo'nun zihninde derin bir korku ve paranoya yarattı. Doğru olsun ya da olmasın, hikaye Çikatilo'yu rahatsız etti ve varlığının dokusuna işledi. Bu tür hikayeler, onun zihninde karanlık bir dünya yarattı. Ruhuna kazınan bu erken deneyimler, onu daha sonra tüketecek olan karanlığın temelini attı. Bu karanlık, onun gelecekteki eylemlerini şekillendirecekti. Dünya ona zulmü göstermişti ve o da karşılığında bunu korkunç bir yoğunlukla yansıtacaktı. Çikatilo'nun hikayesi, karanlık bir kaderin nasıl şekillendiğinin bir örneğiydi. Yıllar geçti ve Çikatilo dışarıdan normal bir adam oldu. Kimse onun içindeki karanlığı göremedi. Evlendi, çocuk sahibi oldu ve öğretmen olarak çalıştı. Ailesi ve meslektaşları onu sıradan bir adam olarak tanıyordu. Sovyet toplumunun dokusuna kusursuz bir şekilde karışan, gösterişsiz bir vatandaşın tipik bir örneğiydi. Herkesin güvenini kazanmıştı. Ancak yüzeyin altında bir fırtına kopuyordu. İçindeki karanlık, her geçen gün daha da büyüyordu. Çarpık ve sapkın arzuları artık zapt edilemezdi. bin dokuz yüz yetmiş sekizde cephe paramparça oldu. İlk cinayetini işledi. dokuz yaşındaki Yelena Zakotnova, onun ilk doğrulanmış kurbanı oldu. Küçük kız, masumiyetin simgesiydi. Pençesine çekilen genç kız, hayatı acımasızca söndürülmeden önce akıl almaz dehşetlere maruz kaldı. Bu, Çikatilo'nun karanlık yolculuğunun başlangıcıydı. Bu ilk cinayet, ürkütücü bir vaftiz, içinde uzun süredir gizlenen canavarı serbest bıraktı. Artık geri dönüş yoktu. Ürkütücü bir şekilde tahmin edilebilir bir model ortaya çıktı. Her cinayet, bir öncekinden daha vahşiydi. Genç, savunmasız, ölümlerini elinde tutan bir adamın gösterişsiz tavrından kolayca etkilenenler. Çikatilo, avlarını dikkatle seçiyordu. Çikatilo'nun avlanma alanları, Rostov Oblast'ını çevreleyen ormanlar ve ağaçlık alanlardı. Tren istasyonları ve otobüs durakları, kayıp ve yalnızların avı haline geldiği geçitleri haline geldi. Kurbanları, genellikle evden kaçanlar veya ailelerinden uzaklaşmış olanlar, aldatıcı cazibesi için kolay hedeflerdi. Onlarla sohbet eder, yardım veya arkadaşlık teklif ederdi. Güvenlerini kazandıktan sonra, onları gerçek doğasının korkunç bir vahşetle ortaya çıkacağı tenha bölgelere götürürdü. Cinayetler vahşiydi, güçlü bir cinsel sadizm ve kontrol edilemeyen öfke kokteyliyle körükleniyordu. Bıçaklamalar, sakatlamalar ve yamyamlık, onun korkunç el işinin alameti farikası haline geldi.
Beşinci bölüm Demir Perde'nin arkasında, toplumsal ve siyasi iklim. bin dokuz yüz yetmişler ve seksenlerin Sovyetler Birliği, kendi şeytanlarıyla boğuşan bir ulustu. Soğuk Savaş uzun bir gölge düşürdü, paranoya ve güvensizliği körükledi. Bilgi sıkı bir şekilde kontrol ediliyordu ve resmi anlatı, sınırları içinde böylesine bir ahlaksızlığın varlığını nadiren kabul ediyordu. Bu sessizlik kültürü, Çikatilo'nun tam da işine yaradı. Başlangıçta aralarında bir seri katilin faaliyet gösterdiğini kabul etmek konusunda isteksiz olan yetkililer, tepki vermekte yavaş davrandılar. İnkar ve düzen yanılsamasını sürdürme arzusundan doğan bu gecikme, Çikatilo'nun kurban sayısının kontrolsüz bir şekilde artmasına izin verdi. altıncı bölüm Bir terör izi, Rostov Ripper avı. Cesetler biriktikçe fısıltılar yükseldi. Yetkililer artık korkunç gerçeği görmezden gelemezdi. Rostov Ripper olarak bilinen kişinin avı, yerel ve federal kolluk kuvvetlerinin kaynaklarını tüketen en önemli öncelik haline geldi. Soruşturma, Sovyet adli teknolojisinin sınırlamaları ve bölgenin genişliği nedeniyle engellendi. İpuçları soğudu, şüpheliler yakalandı ve serbest bırakıldı ve cinayetler devam etti. Korku ve hayal kırıklığına kapılan halk, kurbanlar için adalet ve terör saltanatının sona ermesini talep etti. yedinci bölüm, Yakalama ve İtiraf. Bir canavarı ortaya çıkarmak. Kaderin başka planları varmış gibi görünüyordu. yirmi Kasım bin dokuz yüz doksanda Andrei Çikatilo'nun şansı tükendi. Bir tren istasyonunda şüpheli davranırken polis tarafından yakalandı. Gerçek kimliğinin farkında olmayan tutuklayan memurlar, kıyafetlerinde kan ve karanlık işlerine işaret eden tüyler, ürpertici bir alet çantası buldular. Sorgulama altında Çikatilo suçlarını itiraf etti. Ayrıntılı ve tüyler ürpertici itirafı, Sovyetler Birliği'nde şok dalgaları yarattı. Canavarın bir yüzü vardı ve görünüşte sıradan bir adama aitti. Bunu izleyen dava bir medya sansasyonuydu, İnsanın ahlaksızlığının derinlikleriyle ilgili bir kamuoyu hesaplaşmasıydı. sekizinci bölüm, Bir katilin zihninin içinde, psikolojik profil. Dünya, bir insanı bu tür zulümler yapmaya neyin itebileceğini anlamak için çabaladı. Psikiyatristler ve adli psikologlar, geçmişinde ipuçları arayarak hayatını incelediler. Bazıları travmatik çocukluğuna, tanık olduğu dehşete ve şiddete, potansiyel genetik yatkınlığa işaret etti. Diğerleri ise nörolojik anormalliklerine odaklanarak beyin hasarının veya işlev bozukluğunun şiddetli dürtülerinde rol oynamış olabileceğini öne sürdü. Tartışma şiddetlendi. Ancak bir şey açıktı. Andrei Çikatilo, derin bir empati eksikliği ve doyumsuz bir kontrol ve tahakküm susuzluğu tarafından yönlendirilen bir psikopattı.
dokuzuncu Bölüm, Bir Dehşet Mirası, Bir Uyanıklık Çağrısı. on dört Şubat bin dokuz yüz doksan dörtte Andrei Çikatilo, kurbanlarına uyguladığı aynı hızlı vahşetle hayatını sona erdirerek bir idam mangasıyla karşı karşıya geldi. Ölümü, bir kapanış hissi getirirken, kurbanların ailelerinde ve Sovyet ruhunda bıraktığı yaraları silmek için çok az şey yaptı. Çikatilo'nun terör saltanatı, normalliğin yüzeyinin altında gizlenebilecek karanlığın tüyler ürpertici bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Şiddeti besleyen toplumsal sorunları ele almanın, kurbanları ve hikayelerini asla unutmamanın ve uyanık olmanın önemini vurguluyor. Rostov kasabı gitmiş olabilir. Ancak mirası aramızda dolaşan, göz önünde saklanan canavarların tüyler ürpertici bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor.